Kanaatlerinizi kimden aldığınız bilgilerle e, değiştirdiğinize lütfen dikkat edin. Bu ben dahi olsam. Kanaatlerinizi sağlam verilerle değiştirin. Sağlam kaynaklarla değiştirin. Bu kaynaklar efendim yabancılardan finansman alan e, Ruşen Çakır başta olmak üzere e, bunlar geçen hafta on beş gün önce servis edildi. Bu tür e, yabancı kuruluşlardan finansman alan medyalarla lütfen desteklemeyin. Siz bilirsiniz tabii ki de. Efendim, tescilli Türk düşmanlığı, Osmanlı düşmanlığı, Türkiye Cumhuriyeti, bu vatan düşmanlığı, bu adları söylemese de tescil edilen, yani P K K'ya laf söylememe kabiliğinden, H D P'nin P K K uzantısını belli etmeme kabiliğinden, bu şekilde, bu şekilde tescilli kaynaklardan kanaatlerinizi değiştirip değiştirmediğinize lütfen dikkat edin. Değerli arkadaşlar, biz Osmanlı İmparatorluğuyduk. yüz yıldır bu fonksiyon icra ettirilmiyor bize. Ve Türk tarihinde, beş bin yıllık Türk tarihinde biz hep imparatorluk olarak hayatımızı sürdürdük. Şu son yüz yıldır Cumhuriyeti kuran kadroyu, tek parti cumhuriyetini sürekli eleştiriyorum ama şu anda onu eleştirmek için söylemiyorum. yüz yıldır silik yaşıyoruz. Türkiye yeniden imparatorluk bakiyesi adımlarına yürüyor. Efendim aynı nakarat tekrar devreye çıkıyor. Değerli arkadaşlar, sadece Türk unsuruyla imparatorluk kuramazsınız. Şehir bile kuramazsınız. Ha, bana bir tane şehir gösterin. Sadece tek ırkın olduğu bir tane şehir gösterin. Köy bile gösteremezsiniz. Kurduğunuz devlette farklı unsurlar mutlaka olacak. Farklı unsurların olması çok mühim. Türkler bile olsa. Niye? E bir Türk unsurunu, bir Türk kabilesi mevcut Türk devletini yıkmaması için başka unsurlarla dengelenmesi lazım. Osmanlı'nın, Selçuklu'nun, Göktürklerin, Hunların, biraz tarih okuyun. Bunların yaptığı gibi. Bir yerde bir kabilenin temerküz etmesine, toplanmasına fırsat vermemiş Türk devletleri. Niye? Gelir, temsilen söylüyorum, sarı kafalı bir İngiliz Arapları, Kürtleri, Türkleri, Lazları, Çerkezleri, Türk dedim de şimdi çıkaracağım, Afganları, şunu bunu bırakın. Gelir Türk unsurunu ikna eder, o Türk devletini Türk unsuruyla yıktırır. Tarihte belki bütün Türk devletleri Türk unsurların isyanlarıyla yıkılmıştır. Burada Türkleri mi suçluyorum? Hayır. Bir yerde bir temerküz, toplanma oldu mu onların ihtilal yapma, mevcut devleti yıkma ihtimalleri de oluşabilir. Efendim, dolayısıyla tek bir unsura dayalı dünyanın hiçbir yerinde devlet yoktur. Şu dibimizde Kürdistan dedikleri Kuzey Irak'ta bile tek bir unsur yoktur. Küçücük. Sırbistan'da bile tek, tek unsur yoktur. Sırplar vardır, Boşnaklar vardır, Arnavutlar vardır, Hırvatlar vardır, Romenler vardır.
Yok arkadaşlar, yok. Bir unsuru küstürürsen kuracağın büyük devleti sen daraltmış olursun. Biz bunu beş bin yıllık farklı unsurları bir arada yaşatarak yaptık. Sen sınırımızdan güneye inmek istiyorsan, Suriyelilerle düşmanlık oluşturursan inemezsin. Ne gerek var ya? Düşmanlık oluşturmayacağız da yatağını da almıyorsun ki bunu. Mutfağına da almıyorsun, evine de almıyorsun. Bak seni kim manipüle ediyor ona bak. Efendim, güneye inemezsin. Güney Mezopotamya'nın bulunduğu yerler, yerler bizim su gibi, ekmek gibi ihtiyacımız olan petrol bölgeleri. Gidip Batılıların sömürdüğü gibi biz de sömürelim demiyoruz tabii ki. Parasını verip ondan alalım. Ondan. Kimden değil? Iraklı'nın, Suud, Suudlu'nun ya da Kuveytli'nin, Bahreynli'nin, Katarlı'nın sattığı Batılı'dan değil, direkt ondan alalım. Niye Batılı'ya kar verelim? Batılılar hesabına Suriyeli, Iraklı düşmanlığı yapıyoruz. Biz direkt petrole ulaşamıyoruz. Libya hariç. Efendim, şu sıralarda Katar hariç. Suriyeli karakteristik düşmanlık, efendim sizi tenzih ediyorum. Kim körüklüyor buna bakın. Efendim şimdi Afganlar bağlamında yeni bir düşmanlık körükleniyor. Afganlar bizim komşumuz değil. Bir düşmanlık yapsalar yapamazlar. Kurtuluş Savaşı'nda bunların bize muazzam destekleri oldu. Pakistanlarla birlikte. Hint Müslümanları deniyor ya. O zaman Hindistan e, tek bir devletti. Pakistan da içindeydi. Afganlar mücevherlerini verdiler bize. Vicdansızlar. Siz ne kadir şinas bilmez insanlarsınız. Bunu körükleyenler için söylüyorum. Fakat şimdi Afganlarla ilgili bahsedeceğim hadise başka bir şey. Efendim, bakın arkadaşlar. Türkiye muazzam bir dış ilişkiler diplomasi yürütüyor. Ben Cumhurbaşkanı'nı çok seviyorum. Fakat şimdi bir şey söyleyeceğim. İç ilişkilerde değerlendirmeyi bir kenara bırakalım. Vicdanınıza şunu soruyorum. Dış ilişkilerde Türkiye'nin başını ağrıtıcı ne yaptı bu adam? Libya'da münhasır ekonomik bölge anlaşması yaptı. Libya'ya biz sekiz milyar dolarlık ticaret yaptık. Direkt petrol aldık. Vicdansız Fransa'dan mı almalıydık? İtalya'dan mı almalıydık? Biz Libya'da aktörüz. Daha iki gün önce, dün hatta Abdülhamit Dibeybe Erdoğan'la görüştü. Türkiye'ye geldi. Eskiden ne diyordu, ne diyordu muhalefet? Hükümet kurulmadan önce Amerika'dan vize alınır. Libya hükümetini tenzih ederim ama öyle bakıldığında Libya hükümeti gelip bir de bizden vize alıyor kabilinden bir şeydir. Dün de Irak Dışişleri Bakanı'yla görüştü. Niye önemli? Canımızı yakıyor P K K. Canımızı yakıyor P K K. Biz mütemadiyen operasyon yapıyoruz. Niye görüştüler Irak Dışişleri Bakanı'yla? Şeyi mi görüştüler? Ya Bağdat çok güzel. E, ne dersin bir gün gidip orada köfte mi yiyelim? Bunu mu konuştular sizce?
Başka ne yaptı Cumhurbaşkanımız? Doğu Akdeniz'deki çıkarlarımızı gözetmedi mi? Muhalefet ne dedi? Libya'da ne işimiz var? Doğu Akdeniz'de ne işimiz var? Demedi mi bunu? Başka? Değerli arkadaşlar, Karabağ kurtarmadı mı? En az yüzde yetmiş yetmiş beşini. Tartışmalı bölgeler var. O kadarı da elimizde değildi. Hangi dışişleri adımını attı? Türkiye bundan rahatsız oldu. Söyleyin. Biz, bakın başka ülkelerin topraklarını almak adına söylemiyorum. Bakın. Biz ilk defa Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Hatay'ı bir kenara bırakırsak, o da başarı, tamam. Hafife almıyorum. İlk defa topraklarımıza toprak kattık. Bunun uluslararası anlaşmalarla neyle neticeleneceği şu an belirsiz. Biz elimize geçirdiğimiz bu toprakları son P K K'lı, son P Y D'li nefes aldığı sürece vermeyiz. Bu bir efendim. E böyle olduktan sonra biz Afrin'e girdik. İlk defa topraklarımıza toprak kattık. Niçin diyorum? Terörü önlemek kabiliğinden. Cerablus, Mare, Tel Abyad, Aynel Arap. Vicdansız bunlar sizin hiç mi dikkatinizi çekmiyor? Kilise bombalar düşüyordu. Değerli arkadaşlar, bunlar sizin fikirleriniz değil. Sizi kimler manipüle ediyor? Kanaatimce siz safsınız demiyorum. Bu Can Ataklı'nın açıklamalarını duydunuz değil mi? Türkiye'de depremsel, yangın. Lafın gelişi söyleme miydi? Ne dedi bir de? Bir savaş kaybetmesi. Yani şehit verelim. Bakın bunların değerlendirmeleriyle belki de hareket ediyorsunuz. Efendim, yangında canhıraş bir şekilde devlet uğraşıyor. Efendim şöyle yapsaydınız, böyle yapsaydınız. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Doktor beyin ameliyatı yapıyor. Geliyor bir tanesi diyor ki, aa şu aleti niye kullanmadın? Bu aleti niye kullanmadın? Siz buna itibar eder misiniz? Ya bunlar bu ülkenin yangında yetişmiş elemanları. AK Parti iktidarda olmasa bile, C H P olsa ya da başka biri olsa Allah korusun, bu ekip kullanılacak. Yangınla ilgili kaç bilgim var televizyon, şey, medyada duyduğum manipülasyonun dışında. Efendim uçaklar kullanılmıyor. Sonra Kılıçdaroğlu ağzıyla söyledi. Kullanılacak uçak yok ki. Hazır değil. Sonra tuttu aynı Kılıçdaroğlu medyaya düştü. Arayın görürsünüz. Uçak var dedi. üç beş gün önce yok dedi. Türk Hava Kurumu uçaklarıymış. Lütfen araştırın. Türk Hava Kurumu'nu batırdılar. Ve Türk Hava Kurumu'nun kendisi, bakın kendisi geldi şunu söyledi. E, kayyum yönetimini atayın. Kendisi söyledi bunu. Bu uçaklar modernize edilmemiş uçaklar. Helikopter kapasiteleri, yani e, tonaj kapasiteleri helikoptere niyet nispetle çok düşük. Çıkıp bunları söylüyorsunuz. Son ifadelere göre yüz yirmi iki orman yangınını yağmurdan önce bu devlet söndürdü. on iki tane kalmıştı son verilere göre. Görüyorsunuz başarılı.
Bakın ülke yanıyor, bunlar hala siyaset peşinde. Güya sözüm ona aydın tiplemeleri, kimileri vaktiyle belden aşağı vurmak niyetiyle söylemiyorum. İlkeleri olmayan kimileri, kimileri porno yıldızları olarak bilinen, bakın isimlerini görürsünüz. Bunlar Türkiye'ye ahlak dersi veriyor efendim ve diyor ki bakın orada onların açıklamalarını, aydınların çağrıları falan deniyor. Bakın ne diyorlar orada biliyor musunuz? Ee, muhalefetin sözde değil eylemlere geçmesi lazım. Yan, yangından ülke yanmış, eylem çıkarmaya çalışıyorlar. Bunlar mı bu ülkeyi savunacaklar? Can Dündar ne diyor? Efendim yangınlar çıktı. Ateşin çocukları denilen P K K'nın uzantısı bileşenleri bunu üstlendi. Eyvah dedi, saray rejimi nefes aldı, rahatladı. Bu açıklamayı yaptı. Ben Twitter hesabımda da paylaştım. Can Dündar, sen saray rejimi dediğin o Cumhurbaşkanımızın nefes alıp almamasına bakma. Şu kertede sonra muhalefetini devam ettir. Ülkede yangınlar devam ediyor, etmiyor. Bir tane kaplumbağa o yangından canhıraş bir şekilde hayatını kaybediyor, kaybetmiyor. Sen ona bak. Bunlar mühim değil. Bunlar ölsün, ormanlar yansın. Velev ki efendim hükümet buradan nefes almasın. Bu dertteler. Bunlar yarın bu ülkeyi satarlar mı, satmazlar mı? Karar verin.